Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ediyoruz arkadaşlar. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelip abone olan, beğenen, yorum yazan bütün güzel arkadaşlarıma şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet, aklımızdaki kişinin hayatında neler oluyor ona bakalım. Daha sonra da sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor onları soralım kartlarımıza. Evet, aklımızdaki kişinin hayatında neler oluyormuş arkadaşlar. Tam şu an video zamansız zamanıdır. Ne zaman denk gelirseniz aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünecek, ne hissedecek onları almış oluyorsunuz arkadaşlar. Zamansız zamana. Evet, şimdi aklımızdaki kişinin önce bir gündemine bakalım. Gündem enerjisinde bir haksızlıktan bahsediyor. Bir hileden, e, hatta bir enerjiye karşı e, yaptığı, ümit ederim sizsiniz ve şu an e, kendini e, melankolik enerjilerde mutsuz hissettiğinden bahsediyor. Hep bir kendini sanki savunma, ifade etme e, durumu içerisinde hissediyor aklınızdaki kişi kendini. Yine bir mücadele. Evet, şimdi şöyle, evet, aklınızdaki kişinin gündeminde e, bir enerjiye eril ya da dişil bu şekilde alın lütfen, bir haksızlık yaptığını, bundan kaynaklı olarak çok mutsuz olduğunu söylüyor. Eli kolu bağlı durumları var. Hiçbir şey yapamıyorum, sadece bekliyorum şu an. E, çünkü bir kendini korumaya almış gibi e, bir e, şey oluşturmuş etrafında. E, hep bir e, bu konuyla ilgili mücadelesi varmış. Yani sanki kendini savunmaya çalışır gibi aklınızdaki kişinin gündem durumunda bunlar var şu an. Bu birkaç videodur çıkıyor. Bir haksızlık yapma, e, dikkatinizi çekerim kolektif enerjisinde çoğunuz. Çünkü haksızlığa uğramışsınız belli ki. Evet, bazı şeyler için e, içe döndüğü zaman e, yaptığım yanlıştı. Bu haksızlıkları hak eden bir dönüş değildi. Çünkü kişiye enerjisel olarak çok beğendiğini, özellikle hatta neden yaptığını, bunu ona nasıl yaptım diye düşündüğünden bahsediyor. Ee, şu an kendine bile bir şeyleri ifade edemediğini, bu döngüyü yaşadıktan sonra hayatında e, bir e, melankoli dönemleri, mutsuzluk, duygu durumu bozukluğu oluştuğundan bahsetti. Ama şu an sadece eli kolu bağlı durumlarında e, gönüllü beklemeyi anlatır aslında. Sadece bekliyorum, ne yapabilirim? Bununla alakalı tekrarını, bu durumu toparlayabilmek, bakın evet, yeniden doğum, yani bir şeyleri düzeltebilmek için ne yapabilirim? Bununla ilgili özellikle aşk, Hadi bakalım yapın toteminizi. Bununla alakalı kafasında bazı fikirler olduğundan bahsediyor. Hatta bu durumu da e, şöyle söylüyor. E, evet çözümleyeceğim. E, yaptıklarımı anlatırken o kadar çok e, karşı taraftan tepki alacağını farkına ki aklınızdaki kişi bu olaya tamam biz olarak devam edelim, yaptığım hataydı gibi gibi bir durumu açtı gündem enerjisinde kartlar. Evet, peki sizinle ilgili e, tam olarak ne düşünüyor diyeceğiz ama gündem sizsiniz gibi geldi arkadaşlar. Evet. E, evet bir başarı sağlamak istiyorum diyor. Zihinsel olarak harekete geçeceğim. Evet, evren harekete geç dedi bana diyor şu an bazı konuları toparlayabilmek için özellikle özellikle bakın duygusal kupa kralı aşıklar kartı da vermişti zaten. Diyor ki evet ben sana aşığım, bunu fark ettim, harekete de geçmem lazım. Ee, ve bu arkamı e, dönüp gittiğim durumlar vardı ilişkiden. Evet ve şu an dönüşler için kafamda bazı projeleri oluşturuyorum sana harekete geçebilmem için bu konuyla alakalı özellikle bir hareket enerjisi için neden gittiğimi sana ifade edip inandırabilmeliyim diyor. E, düşüncelerinde evet e, tembellik yapmasının sebebinin de altında bu düşünceler içerisinde olduğundan bahsediyor. Ve geçmişte e, bazı şeyler e, hayatın içerisinde e, sanki aynıları tekrar, e, tekerrür ediyormuş gibi geliyor diyor hayatımda. Sanki bana ait değil bu hareketsizliğim, e, belli bir kalıplardan bahsediyor aklınızdaki kişi ve bu anlamda da bir tükenmişlik yaşadığını, özellikle duygusal anlamda mutsuz olduğunu zaten söylemişti ve birinden rehberlik almış. Arkadaşlar profesyonel bir rehberlik de almış olabilir aklınızdaki kişi veya e, sözüne çok güvendiği, ondan daha olgun düşüncelerine e, de önem verdiği birinden bu konuyla alakalı da bir fikir aldığını söylüyor. Evet, bazı projeleri vardı, fırsatlar, ilişkinizi e, toparlayabilmek için, tekrar biz olabilmek için yeni başlangıçlar için kafasında bazı şeyler var. Özellikle de bu konuyla alakalı birinden bir rehberlik almış, akıl almış diyebiliriz gündem enerjisinde. Yani e, sizle ilgili düşüncelerinde ne var dedik, ne düşünüyor dedik. Evet, bazı şeylerde de engellik, engelliğe ve e, zorluklarla karşılaştığını söylüyor. E, ve sanki üzerinde bazı şeylerin, bazı insanların otoritesinden, yani harekete geçeceğim evet ama benim üzerimde bazı e, aile engeli olabilir, Ee, başka bir partner varsa durumunuza göre alın lütfen. O olabilir ve kişinin kendi kendine ilişkideki biz olmakla ilgili sıkıntısındaki durumdan bahsediyor olabilir. Bir harekete geçeceğim ama bu durum beni engelliyor diyor. E, dengemi bulmam lazım. Çünkü benim dengemi sen sağlıyorsun. Şu anda tükenmiş durumdayım duygusal olarak dedi. Ve bazı şeyler için, konuşmak için, durumu ifade etmek için, tekrarı için bir planlama demiştik. Bakın tekrar bir planlama kartı çıktı. Sabret dedi ve e, evet sessizlikte acı çekiyorum. Yeniden nasıl başlatabilirim bu döngüyü diyor. Özellikle üzerindeki hakimiyetin e, bu konuyla alakalı kişi ilişkiye e, sizin kadar ehemmiyet veremiyorsa yapısal olarak, yani iki kişiden bir kişi bizi yapamıyorsa, kaçak enerji dediğimiz ilişkinin sorumluluğunu alamadan bir gel bir git bir enerjideyse, siz tam olarak tabii ne olduğunu anlayamıyorken kişi diyor ki evet benim e, bağlı bulunduğum ya e, yani biz olmaya karşı bir e, sorumluluk alamıyorum ya ailemin bu duruma müsaadesi yok ya da aklında başka bir partner enerjisi varsa ondan bahsediyordu. Ama e, söylediğimiz gibi şu an acı çektiğini, e, bazı planlamalar yaptığını, bu durumla alakalı yeni başlangıçlar için e, şu anda sizinle ilgili bunu düşündüğünü söyledi. Bunu bil istiyorum dedi. Peki bunlar zihninden geçen de düşüncelerde. Peki kalben neler hissediyor diye soracağız. Üçüncü durum engelleri, bakın buradaki söylediğimiz konuyu evet açtım. Canını yaktım farkındayım diyor bu arada. E, ama bunların geçmesini istiyorum. Çünkü bazı üçüncü durum engellerinden kaynaklı olarak yaptığım şeyler vardı. Kalbini de kırdım. Evet ama seni çok beğeniyorum. Senin için bir fırsat, benim hayatımda olan büyük bir fırsatsın biliyorum. E, ve e, çok yoğun bu bir fırsat elime geçirip e, seninle olmak istiyorum. Ama e, şu anki içinde bulunduğum durumda diyor biraz e, daha küçük adım adım gelebiliyorum içinde bulunduğum durumdan dolayı, hatta e, seni yaralamak da istemiyorum diyor. Çünkü bir kere çok fazla yaraladım. Onun için çok büyük vaatlerle gelemesem de küçük de olmuş olsa e, sana geleceğim. Bunun için bir fırsat bekliyorum dedi. Bakın şu üçüncü durum engellerini, yani kalbinizi kırdığı durumları tamamlanmasından bahsediyor. Ve puzzle tamamlanacak, orayı halledeceğim dedi. Çünkü sen olmadan kendimi çok üzüntü içerisinde hissediyorum. Çünkü bu hayatı yaşayabilmek için benim çok büyük fırsatımdın her anlamda. Bunu kaybettiğimi düşünüyorum ve üzülüyorum. Ama bir başlangıç yapacağım ve eylemlerin en büyüğü bu konuda da diyor bir başarı sağlayacağım. Bunun için planlama demek ki bununla alakalıydı.
Omuzundaki yükü alacağım diyor senin. Yani size verdiği zararı aslında farkına, aklınızdaki kişi neyle alakalı? Bir insanın hisleriyle veya işte biliyorsunuz hayata bakışıyla e, böyle bir bir yere kadar gelir ilişki. Bir yerden sonra size göre gerçekten bir bitiş sebebi değildir ama onun için bitiş ya da kaçık sebebidir. Kaçış sebebidir. E bundan kaynaklı olarak geride kalan da ne oluyor? Duyguların ağırlığı omuzlarında yük oluyor değil mi? Evet, o da dedi ki ben evet ufak ufak bu yükü senin omuzunda alacağım ve e, kutlamalarla biz seninle tekrar yeniden bir araya geleceğiz dedi. Özellikle yalnız e, bu döngü biraz e, ufak adımlardı. E, çünkü e, tekrar yaralamak istemiyorum. O yaraları toparlamam için seninle ilgili de biraz zaman gerekiyordu e, diyor aklınızdaki kişi. Bakın buraya gerçekten çok samimi e, hisleri çok samimi geldi bana gerçekten. Bir kader dedi. Evet sen benim kaderimsin. E, ama e, bir şeyler değişti, dönüştü. Bu üçüncü durumlar senin canını yakmam her şeyi değiştirdi aslında diyor. Bazı şeyleri e, toparlamamla alakalı e, bir döngüye girmem gerekliliğini fark ettim. E, şu an e, duygusal bir geri çekilme halindeyim diyorsanız ki hiçbir şekilde iletişim, haberleşme yok. Aslında planlamalardan bahsediyor özellikle ve sen olduğun yerde kal. Omuzundaki yükleri alacağım diyor. Güzeldi. Evet, biraz yine zamana bıraktı gibi yeni başlangıçlar. Evet, kutlama enerjileriyle tekrar biz olabilmek için bakın şu an her ne kadar sessizsem de bu durumu toparlayabilmek için sana da yara vere vermemek için bu sefer, çünkü üçüncü durum engelleriyle beraber sizi çok yaraladığını farkına kişi, e, onun için o durumu e, halledip aslında bir anlamda e, size gelip yeni başlangıçlar yapmak istediğini özellikle söyledim. Şimdi durumunuza göre alıyorsunuz. Kolektif bir okuma biliyorsunuz. Yani ayrılmış olabilirsiniz, küs, ayrı, dargın. Bu aranızda telefon engeli, sosyal medya engeli, üçüncü durum engelleri gibi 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 her şekilde şuna karşı dedi ki evet biz bunu yaşamalıydık. Yani şu döngüde küs, ayrı, dargın ya da aranızda açık iletişimde zayıflama var. Bir şeylerin değişmesi için bunun olması gerekiyordu. Şöyle bir şeyler açığa çıkmış olabilir ve kişi tarafını seçiyor olabilir. Bu nedenden kaynaklı olarak bazen çok kötü dediğimiz şeyler e, bizim lehimize de gelişiyor olabilir. Çünkü bu durumun aradan kaldırılmasıyla alakalı e, bir Her şeyi fark ettiğini söylüyor. Bir döngü tamamlanıp tamamlanması lazım ki ilişki çok daha güzel olsun. Benim korkum, kaygım tamamen buydu diyor aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim şuradan kartlardan. Bu konuyla alakalı bir fikir almak istedim. Evet, hadi bakalım ne diyecekmiş. Dünyaya gerçek seni göster. Evet, toparlan. Yani size de diyor ki e, kart önerisi aynı zamanda da evet aklınızdaki kişi e, aslında sen benim yaraladığım kadar e, yani sen buna bir şeyler oldu. Evet, ben seni yaraladım. E, farkındayım ama biraz sabret. Olduğun yerde kal. Daha iyi ol. Gerçek sen olmayı e, başar. Yani bu durum, bu melankolik enerjiler seni mutsuz hissettirmesin diyor. Daha sağlam bakmalıyız. Yani daha sağlam olduğum zaman e, bunu toparlayabilirim dedi. Evet, konfor alanınızdan çıkın. Evet, depresif durumlarımızı bazen konfor alanımız zannederiz. Yani oradan kendimizi iyi hissettiğimiz zaman sanki yanlış yapıyormuş gibi tekrar bir e, o melankoli moduna gireriz. Orada bir güvenli alan oluştururuz. Ama orada fazla kalmak sizi çok fazla depresif yapar. Bu kart sizeydi. Evet, dedi ki şu an bu açılımı dinleyen, uyumlanan bütün insanlar, bütün arkadaşlar, bütün dostlar. Eğer mutsuzsanız durumun içerisinde gerçekten evet bir döngüdür. Ayrılıklar ya da istediğiniz gibi bir ilişki olamaması sizi mutsuz edebilir. Normal insanız ama o duygu durumunda çok kalmayın. Neden kalmayın? Orayı özümsersiniz ve bir daha enerji olarak yükselemezsiniz ve enerji olarak yükselmediğiniz zaman iki üçlerde bir enerji akışında kalırsınız. Dolayısıyla aklınızdaki kişi hayata bir şekilde devam eder. Enerjisi yedi sekiz olur, altı olur ama sizinki çok aşağıda olursa atıyorum ikiler, üçler, üç yediyi çekmez arkadaşlar. Bu nedenle aslında kart sizi uyardı. Yani harekete geçin, bir hareketlenin. E, her şeyin düzeleceğini bilerek hareketlenin. O konfor dediğiniz yerden çıkın. O duygusal durum sizin konfor alanınız değil dedi. Ve evet, bu da e, dünyaya gerçek seni göster derken bir toparlan. Evet, bir toparlan çünkü bu döngüyü kartlara sorduk. Güzel şeyler söyledi. Aklınızdaki kişinin de özellikle üçüncü durumlardan kaynaklı olarak engellerle e, orayı bertaraf ettikten sonra ufak ufak e, size geleceğinden bahsetti. Ve özellikle bakın olduğun yerde kal. Sen bekle, ben bir şeyleri toparlayacağım dedi. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi diyelim ki aslında tam şu an <clears throat> aklınızdaki kişi için bir kart çekelim. Sizinle ilgili durumuyla geçmişle yüzleşiyorum şu an dedi. Evet, geçmişte yaptıklarıyla yüzleşiyor. Sizin kalbinizi kırdığını da çok farkına ama yüzleşiyorum, toparlayacağım. Evet, güzel bir açılımdı değil mi arkadaşlar? Kolektif bir açılım.
Çoğunuza uyumlanır ama hepinize uyumlanmaz. O nedenle e, mutlaka beni okusun kartlar derseniz bireysel bir danışmanlık almanız gerekir arkadaşlar. Benden ya da başka bir tarot okuyucusu arkadaşımdan. Her bir gününüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Ne diyoruz? Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, abone olan, beğenen, yorum yazan bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyoruz. Öyle de oldu.